Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar hepinizle birlikte bir oyun oynayacağız. Bu oyun biraz eğlenceli olacak.
Sen ben anlatayım mı?
Tamam, sen anlat.
Böyle oraya geçeceğiz.
Evet, böyle şu kartları
Oradan şu kartları böyle buranın içine atan kazanır.
4 dakikamız var. Oradan buraya kartlarımızı atmaya çalışacağız.
Birer birer atacağız.
Ne kadar çok kart koyarsak o kadar buradan oyuncaklar var. Ama ilk başta birinci olan şu tableti alır. Şöyle göstereyim Samsung tableti. İlk başta kazanan onu.
Samsung tablet.
Evet arkadaşlar, çok konuştuk. Hemen videomuza başlayalım. Evet, çok konuşmadan başlıyoruz. 3, 2, 1, başla.
Süre olmasın bence. Of, az kalsın atıyordum.
Ya bu ne kadar kolay gelmişti gözüme be. Bu ne? Huu!
Ben bir tane koydum, bana ne?
Ben bir tane attım. Tamam, ikimiz de bir tane attık. Oh. Oh, ben iki tane attım. <laughs> Oh, Yusuf işi kapatacağım.
Ay,
Kartlarla dikkat. Kapat, kapat.
şimdi ben tableti alacağım. Ben alacağım.
Yusuf ne yapıyorsun? 3 4
Allah kat.
5 5
Sen bence sen de Mücahit abimin yanına at.
5 6 6 tane attı. 6 tane önce kalacağım.
Ben de bir tane attım.
Tamam, sen 2, ben de 6.
Ben az kalsın bir tane daha attım.
Al kardeşim at. Biraz ben. Oo, sen 3.
<laughs>
Şey sen kaç? Sen kendine say, ben 6. Çizgiyi geçme. 7 8 9
Ama atma.
9 tane. Yusuf bana da biraz kart ver.
Ben kendikilerini atma ben.
Ya 9 9
Mücahit abim veriyor değil mi? Bak.
9. Hadi. Ay az kaldı. Yusuf çizgi geç. 9 hadi.
15. 12. 12 idi değil mi? 12, hadi 12. 20 yapacağım.
Ben 20 yapacağım.
Aa, kartım az kaldı. 10, 13, 12. Kaçtı benimki?
30 muydu neydi?
Benimki kaçtı?
Ben bir tane attım. Ben 4 oldum.
Benimki kaçtı?
Ben 5 oldum.
13 müydü? Kaçtı benimki ya? <laughs> Hatırlamıyorum. Arkadaşlar kaç olduğunu sayın lütfen. Oo, kafam.
Allah. Zaten üstümüzde sen orada güçlü gel.
<laughs> Yusuf.
Kopya çekiyorum.
Sayın arkadaşlar ne olur.
Arkadaşlar benimki 5.
Benimki daha onlara çıktı.
Sevin.
14.
Benim önüme girme.
14.
Ben 5'ten sonra 6, evet.
6 oldum. Ben de 14.
Ben kaçtım?
14, 6. Ben de 14.
Nasıl?
Hadi hadi. Hadi 14, 14, 14.
Ben sonra gelen sayayım.
14. 15.
16 olacaksın.
16. Of 16.
16 olacaksın.
Hadi dostum. Ya başka kart kalmadı mı? Hepsini sen aldın biraz bana. 16. 17. 18. Hadi ver ver. 18.
5, 4. Ya ama benden niye alıyor?
Hayır.
Ya benden alıyor hep.
10, 10 kaçtı? 18. 18, 19. 20, 20.
Sayılmıyor. Sebep bu oyunu biliyor.
Bana
Okulda yapmış direkt.
Yusuf, biz toplarla yaptık, duvara koyun. Nerede? Başka var mı? Yok. Aa. 20. 25. Süre bitti.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz bitti. Bu arada oyuncaklar. Arkadaşlar biz önceden karıştırmışız. Ben 12'den 14'e atlamışım gerçekten saydığımızda. Ben 18 tane yapmıştım. Yusuf da 10 tane yapmıştı. Bizim o kadar oyuncağımız olmadığı için ikiye böleceğiz. Ben 9 tane oyuncak alacağım şu anda. Yusuf da 5 tane oyuncak alacak. O zaman Yusuf hazır mısın? Hı hı. Hadi hemen oyuncaklarımızı almaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncaklarımızı seçeceğiz.
Evet.
Birer birer seçeceğiz. Ben 9 tane, Yusuf da 5 tane seçecek.
5.
Arkadaşlar ben birinci olduğum için daha fazla slime yaptığım için ben ilk Samsung tabletini alıyorum.
Pardon.
Evet şimdi
Arkadaşlar burada Şevin aldığında o hep onunla oluyor. Ben aldığımda o hep benim oluyor.
aynen. Tamam. Hadi şimdi sen de bir tane kendine seç.
Yani hiç dokunmuyor. Bunu.
Oo, bu en güzel onu saklamıştım. Neyse neyse bakalım. Evet arkadaşlar ben ikimiz de bir bir oldu. Şimdi ben kendime bir tane daha seçmek istiyorum. Biraz böyle ben düşünmem lazım aslında. Bebeklerden seçmek istemiyorum, bu bir. Şurada çok tatlı bir Hello Kitty var. Şöyle cüzdan. Ben bunu seçiyorum. Evet. Hadi sen de boş ver boş ver.
Senin cüzdanın var.
Hadi sen de seç bir tane.
En güzellerini seçtim.
Yusuf sen niye beni delirtmeye bayılıyorsun? Neyse.
En sonu alsaydın.
Ben ne yapayım? İlk aldım. Neyse neyse devam edelim. Ay benim bebeklik oyuncağımı alacağım. Neyse hadi sen de seç. Hadi 2. Yok sen 2 tamam. 3 3. Sen 2 tane daha seç. Tamam. Ben şuradaki Hello Kitty. Hello Kitty diyorum ya bak. My Little Pony. My Little Pony. <laughs> Saçı berbat. Hadi neyse sen de seç. 2, 3, 4. Hadi sen de al. Aklıma gelmiyor. Niye aldın ya? <laughs> Neyse. Ben başka ne alayım?
Bu.
Bunu almayacağım.
Çocuk. Çok.
Şu minik kurbağacık ya da yoksa bu bebeği alacağım. Bu bez bebek. Buradan ama çıkardı. Neyse.
Ben seni sinir etmek için bir tane daha top alacağım.
Sonra seç. Neyse kaç tane? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Evet 5 tane. Yusuf sende de 5 tane zaten. Sen artık seçmiyorsun. Ben bir kere daha seçiyorum.
Bir tane daha mı?
Başka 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 başka. Ne seçsem?
Neydi? <laughs> Neydi?
Ben.
Kurbağa. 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 <laughs> Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Giderim. Hadi şimdi bir tane daha.
Bak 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 bak.
Ama hepsi.
Bebeği al.
Yok ya, ben o kelebeği almam.
Bebek.
Tamam. Bu pembe panteri alacağım. Dırın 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 dırın.
Çok tembel ya.
Kaç tane seçeceğim? Başka geriye kaç tane kaldı? İki tane. Otobüs seçeceğim. Yok yok yok. Pes pes. He? Amirim orada bir şey. Neyse. Neyse bir tane daha seçiyoruz. Sen seç.
Sen kaçtan daha al. Ne kadar alacaksın? Bacı.
Bunu bıraktık. Bana. Evet arkadaşlar, <laughs> bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar umarım siz de eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar bizim için de çok eğlenceli bir video oldu. Arkadaşlar bu arada aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer olsanız çok seviniriz.
Bir de videoyu beğenin.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Biraz gülüş. Arkadaşlar adam akıllı bir kapanış çıkaramadık gerçekten. Arkadaşlar bu arada aşağıdan videomuzu ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.
Görüşürüz.